Hocam selamlar.
Selam Ekrem.
Hocam biliyorsunuz yakın zamanda kötü bir haber aldık. Ülkemizin kıymetli sanatçılarından Volkan Konak'ı kaybettik. Ve ölüm anı da Instagram'da, YouTube gibi birçok platformda yayınlandı.
Maalesef.
İnsanlar paylaştı. Siz de bir kalp doktorusunuz ve okuduğuma göre kalple alakalı olduğunu söyleyenler oldu.
Hı hı.
Anlık kalp ritim bozukluğu vesaire. Sizin yorumlarınızı merak ediyoruz aslında bununla alakalı.
Hı hı.
Ama öncesinde videoyu izlesek mi acaba?
İzleyelim mi? Evet. Yani gerçekten trajik. Yani çok trajik. Yani öncelikle gerçekten şunu söyleyeyim. Hepimizin başı sağ olsun. Benim çok çok sevdiğim bir sanatçımızdı.
Aynı şekilde.
Bir Karadenizli olarak da ben Artvinliyim biliyorsunuz. Şimdi şöyle bir de şey de çok ilginç. Ben mesela hani böyle bir sanatçımız vefat ettiğinde falan üzülürüm ama bu kadar uzun etkisinden çıkmadığım çok bir şey olmadı. Hala daha gerçekten çok aradan birkaç hafta geçti biliyorsun.
Evet hocam.
Bayramdaydı. Yani hani hala bayağı etkilendim yani ve sonuçta hiç tanışmadığım birisi falan ama muhtemelen burada hani hakikaten ölüm anını falan hani hem çok eğlenceli bir andan bir anda sona gelinmesi ve işte o anı canlı canlı görüyor olmamız falan muhtemelen bunlar çok etkiledi beni. Şimdi şöyle orada otopsinin sonucu çıkmadı diye biliyorum henüz. En azından biz bu kaydı yaparken henüz çıkmamıştı. Takip ediyorum, ben de merak ediyorum çünkü. Ama kendisinin bir stenti olduğunu yine sosyal medyadan ve haberlerden duydum ben. Gerçi yakın zamanda kontrollerini de yaptırmış. Şimdi şöyle bir şey var Ekrem. Check-up dediğimiz şey aslında o sırada kritik bir darlık var mı yok mu damarda? Hani kalp krizinden bahsedersek eğer. Yani o sırada bir ciddi bir darlık var mı yok mu? Check-up'la bunu anlamaya çalışıyoruz aslında. Ve hani bir plak falan varsa, bir şey varsa da tedavisini verip güvence altına almaya çalışıyoruz ama düşünsene mesela şöyle stenti var diyelim ya da yok. Ya var ya da yok. Yani ondan emin değilim çünkü şu anda. Çünkü ben onunla ilgili araştırdım ama net bir şey bulamadım açıkçası. Var ya da yok fark etmez. Ve check-up'ını yakın zamanda yaptırdığı söyleniyor. Diyelim ki yaptırdı ve normal çıktı. Bu arada bir hekim için en korkunç sürpriz hastasına yakın zamanda bir kontrol yapıyor ve arkasından özellikle genç hastalarda hani Volkan Konak gibi ya da işte diğer genç vefat eden sanatçılarımız son zamanlarda Metin Arolat vefat etti. Yani hani mesela bunlar eminim ki sağlık kontrollerini yaptıran insanlardır. Hani doktoru için yine bir hastanenin biliyorsun başhekimi vefat etti. Yani hastanenin içinde sonuçta bu insanlar. Eminim ki sağlık kontrolleri yapılıyor ama çok kısa bir zaman sonra ölüyorlar. Olabiliyor mu? Olabiliyor. Yani bu mesela aa nasıl oldu çok saçma bir şey gibi bir durum değil aslında. Şöyle düşün. Diyelim ki bir darlık var damarda. Diyelim ki %30.
Bu bizi normalde korkutur mu %30 darlık? Pek korkutmaz. Yani hani ilaç başlarız, işte kolesterol ilacını başlarız, aspirinini başlarız.
Stent bile ihtiyaç duymuyorsunuz.
Stente bile ihtiyaç yok. Yani %70'lerin üzerine çıkması lazım darlığın vesaire. O yüzden hani o takip ettiğimiz bir hasta. Mesela diyelim ki işte birisi check-up'a geldi. Sen demeyeyim şimdi, böyle örnek bunlardan vermek istemiyorum çok fazla. Kötü örnekler. Diyelim ki X geldi check-up'a, işte biz hani sanal anjiyoya kadar gittik diyelim ve plak gördük. %30'luk plak gördük diyelim. Şimdi biz ona bir şey yapmıyoruz yani, anladın mı? Normal hayatına devam et diyoruz. Aspirin veriyoruz, kolesterol ilacını veriyoruz, düzenli egzersiz yap diyoruz. Bize kontrole gel diyoruz belli aralıklarda, artık hastanın durumuna bağlı. Ama şimdi düşünsene, hastanın aniden birden tansiyonu yükseldi, bir şeye sinirlendi, tansiyonu yükseldi. Ya da işte damarında sigara kullanıyor diyelim. Sigara kullanırken bir vazospazm oldu diyelim. Yani damar şöyle düşün. Damarın lümeni işte şurada, şurası. Damar, hortum gibi düşünün. Hortum böyle bir şey oldu, sinirlendi ya da işte tansiyonu yükseldi ya da bir şey oldu ya da işte sigara kullandı, böyle kasıldı damar. Hani şey gibi düşün, hortumun içinde çamur var biraz. Duvarlarında çamur birikmiş. Normalde akıyor kan. Ama işte o hortum böyle sıkarsan sen bir sebepten, buna vazospazm diyoruz biz. Bir sebepten hani o kan akımı bozulduğu anda ya da tansiyondan mesela vesaire.
Anlık bir kasılma mı oluyor hocam?
Anlık bir değişiklik oluyor kan akışında ya da damar duvarı kasılmasında ve o sırada o plak, yani hortumun içindeki çamur diye düşün, kırılıyor, parçalanıyor. Plak da öyle bir şey, plak çatlıyor. Hani plak bozuluyor. Plak bozulunca vücut zannediyor ki bir şey oluyor orada, ki oluyor zaten. Doğru zannediyor <laughs> yani. Vücut diyor ki ben orayı bir tamir edeyim falan filan gibi aktivitelere girip oraya pıhtılaşma hücrelerini yolluyor. Pıhtılaşma hücresini yollayınca orada ne oluşuyor? Pıhtı oluşuyor. Pıhtı oluşumu ne demek?
Kalp krizine sebebiyet veriyor.
Kalp krizi demek. Bravo Ekrem. Öğrendin sen de bu işi.
Valla kendimi sözde hissettim ya.
Vallahi. Gerçekten hepsine de cevap veriyor.
<laughs>
Yani hani orada hani normalde yüzde kaçtı bu darlık?
%30'larda.
30'du ama ne oldu? Kalp krizi geçirdi. Demek ki yani ne oluyor? Hani damarında ciddi bir şey olmasa bile, yani %10'luk plakta bile bu olabilir. Yani hani o yüzden ya da stent içinde aynı şey geçerli. Stentin içi de daralabiliyor. Yani stent taktırdık diye hiçbir şey garanti değil. Yani o stente iyi bakılması gerekiyor. Gözümüz gibi bakıyoruz stentlerimize. Hani ya da bypass graftlerine. Kolesterolü işte LDL'yi 55 düzeyinde tutuyoruz. Kolesterol ilacı kullanıyoruz. Aspirin kullanıyoruz. Başka ilaçlar tansiyon için gerekiyorsa kullanıyoruz. Şekerimize dikkat ediyoruz. Yani bunların hepsine dikkat ediyoruz ki o damar duvarı daha çok bozulmasın. Çünkü hani ne stent ne bypass kesin çözümler değil. Yani bir şey yaptırdığımız zaman kurtulduk diye bir durum yok. Hep daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Volkan Konak'ta eğer bu bir kalp krizi ise şöyle bir durumda da var tabii. Hani durum da var. Sanatçılarda niye bu arttı diye bu çok, son zamanlarda çok konuşuluyor. Tabii ki sanatçılar, şarkıcılar sahnede yüksek performans, heyecan, belki tansiyonu yükseliyor. O sırada heyecanlanıyor. Belki aşırı duygusal bir şeye kapılıyor. Anlatabiliyor muyum? O tarz durumlarda hani kan akımında değişiklik, tansiyonda değişiklik vesaire her şey yatkınlaştırabiliyor. Adrenalin artıyor. Kalp hızı artabiliyor.
Aslında hocam sanatçılar da artmasından ziyade bence yine aslında bir önceki videomuzda olduğu gibi hani sosyal medyanın
Daha önce çekmiştik.
Sosyal medya.
Kullanımından kaynaklı bence. Önceden çünkü bir sanatçının ölümü ya televizyonda da bir gazetede öğreniyorduk. Şimdi herkes 7'den 70'e herkes sosyal medya kullanıyor.
Ama şu arttı yani, şunu kabul edelim hani önceden sahnede ölümü bu kadar yani hani ben Metin Arolat'tan sonra kısa bir zaman sonra şimdi Volkan Konak ya sahnede ölüm arttı, anlatabiliyor muyum? Hani bu önceden var mı başka senin aklına gelen mesela?
Ben hocam hiç hatırlamıyorum.
Senin var mı Cansev, aklına gelen var mı? Yani
Ben çok sanatçıları açık söyleyeyim, çok ünlüleri öyle takip eden bir insan değilim ama Volkan Konak sevdiğim bir sanatçı.
ama olunca gündem biliyoruz yani.
Onu ister istemez.
Ama gündem olunca biliyoruz artık ama dediğim gibi sosyal medyanın da etkisi var.
Tabii, tabii.
Yani eskiden belki bu kadar yakından takip etmiyorduk, bilmiyoruz. Ölüyordu insanlar vesaire.
Tabii.
Bir de Volkan Konak gerçekten çok halka mal olmuş bir insan olduğu için de bu kadar yankı yaptı.
Yani Cumhuriyetçi de bir sanatçıydı hocam. Bence insanlar ayrıca bir seviyordu. Milliyetçi olmasından kaynaklı.
Evet, çok sevilen bir insandı. Hani evet, başları sağ olsun.
Ailesine sabır versin diyelim hocam. Başları sağ olsun. Allah rahmet eylesin tekrardan.
Aynen.
Hocam çok sağ olun kıymetli bilgileriniz için tekrardan.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.